Herkese merhabalar. Bugün yine Kapalı Maraş'tayız. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Ve bugün Kapalı Maraş hakkında dikkatimi çeken bir unsuru sizlere göstereceğim. İnternette falan e, bu tür şeyle hiçbir karşı hiçbir şekilde karşılaşmadım. Şimdi şurada gördüğünüz gibi şu an bir kilisenin önündeyim. Ve burada şöyle yazılar var. Burada eoka yazıyor. Tabi biraz kapatılmaya çalışılmış. Burada Enosis yazıyor. Ve burada da eoka yazıyor. Şimdi bunların ne olduğunu çoğu kişi bilir ama ben yine de söyleyeyim. eoka o zamanki bir Rum terör örgütü. Açılımı Türkçe olarak Kıbrıs'ın Ulusal Savaşçıları Örgütü. Tabi kendilerine göre böyle. Enosis de Kıbrıs'ı Yunan adası yapma projesi. O zamanki cani megalida projelerinden. Ve şimdi biz şu anda bir kilisenin önündeyiz ve yazılan yer böyle bir kilisenin önü. Ve sahili şu anda sadece birkaç yüz metre ötedeyiz. Sahili şöyle zoomlayayım size. Sahil hemen şurası. İşte. Daha bu yazılardan birkaç tane daha buldum. O örnekleri size de göstereceğim. Yazılan yerlerin mekanları aşırı güzel. Güzel derken oraya ünlem koyun. Şöyle göstereyim. Ve şu anda bir tane kafenin önündeyiz. Kapalı Maraş'ın tam merkezi. Ve buradaki yazı da bu şekilde. Makarios yazmışlar. Şimdi ileride bir tane daha bu meşhur tırnak içinde yazılarımızdan var. Şimdi onları göstereceğim. Ve şimdi gördüğünüz gibi bir tane burada Google haritalara girdiğinizde sinema olarak karşımıza çıkan veyahut da beğenmediğim bilgileri göre sanat okulu olarak denen bir yerdeyiz ve tam buranın karşısında lise binası bulunmakta. Burayı da açacaklar gibi bura hakkında video hazırlayacağım ilerleyen zamanda. Her neyse biz konumuza dönelim. Şimdi burada da şöyle göstereyim. Şurada Makarios yazmışlar. Ve şurada da Enosis yazmakta üstte. Yine aynı şekilde şurada eoka yazmakta. Üstünde de Enosis yazıyor.
Ve burası tam lise binasının karşısında. Şimdi bu detayı niye söylüyorum diye merak edeceksiniz. Tamamen propaganda amaçlı. Bunlar zaten Yunan'dan gelme işte bir takım insan görünümlü şahıslar. Bu eoka terör örgütüne bağlı kişiler. Ve buradaki çocukları kendilerine çekmeye amaçlamışlar o zaman. Evet, şimdi sizlere az önce eoka ve Enosis yazan, bir de Makarios yazan yerleri gösterdim. Şimdi buraları gösterdim. Ve ardından şöyle bilgi vereyim size. Bu Kapalı Maraş bildiğiniz gibi şu anda boş. Boş olmasının nedeni şu. Neden derken dolaylı bir sebeplerinden biri de şu. Şimdi bu Türk uçakları daha önce videolarımda göstermiştim. Linklerini şuraya üstte kartlara koyarım. Burayı bombalayınca buradaki insanlar da tıpkı bu EOKacıların ya da işte bu Rum, o zaman Rum değil de Yunan ordusunun yaptığı gibi Türkler bizi katledecek korkusuyla buradan kaçmışlar. Ya. İşte görüyorsunuz buraya tam da bu şehir merkezinin içine böyle Enosis eoka yazıları yazanlar, yazdıranlar ve şu anda o yazılar hala duruyor ve sildirtmeyenler birkaç yıl sonra tüymüşler. Evet değerli takipçiler, bugünkü videoda bu yazıları göstermişim. Bu olayları da anlattım. Bu videoyu asıl çekmemin amacı şuydu. Bir takım işte gazetelerde, Türk gazeteleri olmayan gazetelerde bir takım yazılar yazmakta işte. Sanki böyle şöyle anlatılmakta Kapalı Maraş. yetmiş dörtten önce her şey süt liman, her şey pırıl pırıl mis gibi. Sonrasında Türk ordusu geliyor, hiçbir şey yokmuş gibi. Ve burayı kapattırıyor gibi anlatılmış durumda. Şimdi adanın en temiz yeri olarak lanse edilen Kapalı Maraş'ta bile böyle yazılar bulmak çok zor değil. Ve bunlar Türk ordusunu böyle bir anda gelip işgalci gibi lanse etmeye çalışıyorlar. Bu videoyu çekmemin sebebi buydu kıymetli takipçiler, değerli takipçiler. Evet, videomuzun, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Herkese iyi günler dilerim.